Canlarım benim, çok güzel bir falla karşınızdayım. Bana fal baktırmak isteyen, bakım yaptırmak isteyen Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Canlarım benim. Dileklerinizi tutun. Kalbinizden, gönlünüzden isteklerinizi geçirin. Her şey tüm anlamıyla güzelliklerle çok sizin olsun. Mutluluklar sizinle olsun. Evet, kahve falımıza niyetinizi ettiyseniz açalım arkadaşlar. Çok büyük şekilde bir göz ve bir nazar çıkmış arkadaşlar. Hanenizin üzerinde, sizin üzerinizde çok fazla bu aralar bir göz, baş ağrısı hissedebilirsiniz. Çünkü bu aralar çok hayırlı ve helal rızklarla uğraşıyorsunuz. Güzel kazançlarınız olacak veya güzel birliktelikleriniz olacak. Gözler sizin üzerinizde olacağı için ve maddi açıdan iyi bir duruma geleceğiniz için bu gözler sizin üzerinize nazar arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir haber görüyorum. Bu haberi alacaksınız. Bu haber sanki iş veya iş çevrenizden veya eğitim çevrenizden bir haber olacak arkadaşlar. Çok büyük bir kendinizi strese sokmuşsunuz bakın burada. Bu stresten tez zaman içerisinde kurtulacaksınız. Ee, önünüzde çok güzel açıklık bir yol çıkmış. Bu yol size çok iyi gelecek. Biraz sıkıntılı ve engelli bir yolunuz var ama bu yolu atlattıktan sonra bakın şurada e, tam anlamıyla göstereyim. Bir e, ev almak istiyorsanız eviniz çıkmış burada. Bu evi alacaksınız çünkü bir filiniz çıkmış. Güzel e, bir ev, küçük fakat sizin için çok güzel, mutluluk ve huzur veren bir ev olacak arkadaşlar. Yüzünüzü dönmüşsünüz birine. Ee, onunla bir konuşma yapacakmışsınız. Almış karşınıza böyle oturmuşsunuz. Ee, resmen karşınıza oturtturmuşsunuz, dinliyorsunuz onu. O kişinin bazı hataları olmuş. Onu hataları konusunda uyaracaksınız arkadaşlar. Evinize çok büyük bir paket girecek. Ee, bir şey alacaksınız. Büyük bir e, eşya olabilir. Hani e, bu eşya e, evinizde bozulan bir şey var sanki onu değiştireceksiniz. Bakın çevrenize sizi çekemeyen çok kişi görüyorum. Uçak hızıyla gelen e, bir misafiriniz veya uçak hızıyla gelen bir haberiniz olacak. Güzel haberler getirecek. Bu habere sevineceksiniz. Bu haber doğrultusunda çok güzel adımlarınız var. Güzel bir iş kurabilirsiniz. Güzel bir e, yaşam sürebilirsiniz. Ya da çok güzel zamanlar geçireceğiniz e, güzel günler sizi bekliyor. Çünkü yollarınız çok açık çıkmış. Hala sizi çekemeyen insanlar çıkıyor. Bakın burada antenleriniz çıkmış. Ama onun haricinde dört hafta veya dört ay gibi bir süreçte e, yedili rakamlarda E, mutluluk haberleri sizi bekliyor, hiç merak etmeyin. Dağ aşırıda, şehir aşırıda bir yerden bakın güzel kişileriniz ve misafirleriniz geliyor. Elinize bayrağı almışsınız. Beklediğiniz bir haberiniz var. Zafer benim diye bayrak sallıyorsunuz resmen burada arkadaşlar. Bayrağınız çıkmış. Bayrağınızın önünde eli kolu dolu dolu gelen uzaklardan gelen misafirleriniz, büyük kalabalıklarınız, kalabalıkların içine girip çıkacaksınız. Çok güzel kalabalıklarınız var. Ee, ve bir kişi ayağa dikelmiş karşınızda sizi bir şey konusunda tebrik ediyor. Sanki bir iddialaşmışsınız veya bir iddiaya girmişsiniz arkadaşlar. Hani olacak mı olmayacak mı diye o kişi pek inanmamış sanırım ama karşısında size helal, tebrik ederim diye böyle ayağa kalkıp sizi selamlayacak arkadaşlar. Muhabbetinizin artacağı bir ortama gireceksiniz. Çok güzel, böyle tatlı dille devam edecek bir muhabbet görüyorum. Bu muhabbetinizle, bu tatlı dilinizle karşıdaki insanı öyle bir mest edeceksiniz ki çok güzel kazançlarınız olacak. Hani rahat etmenizi sağlayacak, rahat yaşam sürmenizi sağlayacak fırsatlar elde edeceksiniz. Çünkü kalbiniz çok temiz. Bu fırsatlar size uzaklardan gelecek. Kendi ayağıyla bakın. Ama e, güzel şekilde bu fırsatlar ilerleyecek arkadaşlar. Bakın şurada sizinle tanışmak isteyen, sizinle görüşmek isteyen birisi var. Bunu size defalarca dile getirmiş. Ama siz o kişiye bir türlü inanmamışsınız veya güvenmemişsiniz. Araya birileri de girecek. Araya birilerinin girmesi sonucu da tekrardan siz bu kişiyle konuşacaksınız. Ve sizi ne yapıp ne edip böyle e, ikna edecek arkadaşlar. Bir ikna görüyorum. Hani gönül ilişkisiyle ilgili olan bir beklentiniz varsa bu kişiyle yeni bir sayfa açacaksınız. Kendisini tanıdıkça, konuştukça ona olan güveniniz artacak arkadaşlar. Çünkü araya birileri de girecek. Ee, hani o kişinin size e, iyi olduğunu, övgülerini anlatacak. Bu yüzden e, hani pişman olmayacağınız bir birliktelik veya pişman olmayacağınız bir karar vereceksiniz bu kişiyle ilgili arkadaşlar. Çok güzel bir karar olacak. Çünkü sonsuzluk işareti de var. Ee, hani güzel bir birlikteliğiniz veya güzel bir Ee, hani şöyle söyleyeyim size, evliliğiniz olacak ve çok güzel mutluluklar sizi bekliyor. Ara ara sıkıntılarınız olur ama merak etmeyin, her şey düzelecek. Eşinizle veya sevdiğiniz insanla iki sebepten dolayı bir tartışmanız olacak arkadaşlar. Birisi para yüzünden, çünkü para veya bir mal kaybınız gerçekleşecek. Bazı zor günler atlatabilirsiniz ama sorunların üstesinden geleceksiniz. Eşinizin size yalanını veya eşinizin size ee, bir sıkıntı olabilir.
Veya bir zor durumu olabilir. Bunu sizden saklamak için böyle bir yalanını yakalayacaksınız arkadaşlar. Eşiniz sizin üzülmemeniz için olabilir veya sizin bilmemeniz için olabilir. Bunu kendinden sakladığı için, kafasına her şeyi çok attığı için sanki bir döngünün içerisine girmiş. E, bu döngüde e, içine kapanacak. Siz de bu içine kapanıklığı başka bir şey olarak algılayabilirsiniz. Bu algıdan dolayı e, eşinizi araştıracaksınız ve size karşı yalan söylediğini veya sizden bir şeyler sakladığını o an anlayacaksınız. Ama kesinlikle kötü niyeti yok. Bu aralar biraz durgun, biraz size karşı soğuk davranıyor. Bu o, sizi sevmediğinden değil, e, parasal olarak veya iş konusunda bazı sıkıntıları var. Bunu size tam olarak açıklayamıyor arkadaşlar. Ama biraz daha zaman geçsin, işiyle ilgili çok güzel çalışmalar yapacak. Sıkıntıların ve sorunların üstesinden gelecek ama içine ata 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 o kadar çok biriktirmiş ki e, yaşadığı üzücü durumu kısa süre içerisinde atlatacak. Sizin de desteğinizle atlatacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. E, ama tadını çıkaracağınız özel günleriniz sizi bekliyor. Hani eşinizin bir davranışından çok etkileneceksin. Uzun zamandan böyle böyle içinize atılan durumlar, huzurlu bir ortam yok veya huzurlu bir ortam isteyeceksiniz arkadaşlar. Anne baba e, duası olabilir. Sayesinde böyle e, çok rahat ve saygın bir kişiliğe sahip olacak eşiniz. Sizin duanız olabilir arkadaşlar. Sanki iş dünyasında iyi bir yerlere gelecek. Geldikçe de elinde bulunan parayla kazancının daha çok arttıkça da size olan duyguları veya size olan yaklaşımı biraz değişecek yalnız. Hani iyi yönde olacak. Çünkü işleri kötü, kötü gittiği için sizden biraz uzaklaşmış arkadaşlar. Uzaklaştığı için de e, aranızda bir takım soğukluklar ve kırgınlıklar olmuş ama bu soğukluğu ve kırgınlığı hiç merak etmeyin, düzelteceksiniz. Bakın. Önemli kararlar aşamasındasınız. Bazı önemli hayatınızda kararlar alacaksınız. Ama eşle olabilir, sevgiliyle olabilir veya aileyle olabilir. Sanki bir fikir ayrılığı içindesiniz arkadaşlar. Bakın burada ben bir fikir ayrılığı görüyorum. Büyük bir fikir ayrılığı yaşayacaksınız. Arada sorunlarınız var. Evet, üstesinden geleceksiniz. Çok güzel şurada bir araba çıkmış. Çok yakın zamanda bir araba alabilirsiniz. Araba planınız var. Yalnız bu araba için yüklü miktarda bir e, elinizden çıkarmanız gereken e, mülk veya eşyanız olabilir. Hani eşya dediğim malınız. Bu malınızı elinizden çıkardıktan sonra bu arabayı alacaksınız. Çünkü güzel bir araba sizi bekliyor.
Bakın, eşiniz veya sevgiliniz, şüpheniz varsa arkadaşlar çok güzel bir kalp çıkmış. Size karşı o kadar çok seviyor ki ama size sevgisini belli edemiyor. Belli edemediği için siz bir sıkıntıdasınız böyle. Acaba ne yapayım diye. Çünkü sırtınıza dönmüşsünüz. Kafanızda bir sürü soru işareti var. Beklenen para veya beklenen bir iş var. Onu bekliyorsunuz. Aile içerisinde yaşanan sıkıntılar var. Annesi yüzünden bazı sıkıntılar yaşayacaksınız bakın. Devreye annesi giriyor. Annesi yüzünden bazı sıkıntılar yaşayacaksınız. Özellikle size U dönüşü yapan, U dönüşü yapacağınız bir yola çıkacaksınız. Son anda e, bu yoldan döneceksiniz arkadaşlar. Hata yaptığınızı anlayacaksınız. E, azimli ve çok hırslısınız. Bir çalışmanız var. Sanki böyle bir iş teklifi var. Ama buradan böyle bir U dönüşü yapıp son anda bu işi kabul etmekten vazgeçeceksiniz. Çünkü size e, fayda sağlamayan bir şey, iş olacağını anlayacaksınız arkadaşlar. Çevreniz çok kalabalık görünüyor. Gerçekten e, dostlarınızla çevrili. Hayatının bazı dönemlerinde çok zorlu ve sıkıntılı zamanlar atlatmışsınız bakın. Her kafadan bir ses çıkmış. Bunaltıcı e, ve çekemeyeceğiniz hale gelmiş ama bu durumları e, tabiri caizse böyle atlatacaksınız artık. Belli bir zaman sonra her şey düzene girecek. Atlatacaksınız ama yapılan hatalar e, sürekli böyle gözünüzün önüne, böyle gözünüze sokula sokula söylenecek. Bu yüzden çok zorluk ve musibet kişilerle uğraşabilirsiniz. Çok mücadele edebilirsiniz ama ettiğiniz mücadelenin karşılığını çok güzel mükafatlandıracaksınız. Çok güzel bir arabanız çıkmış. Bu arabayla uzun alır almaz uzun bir e, seyahate çıkacaksınız. E, başarılı bir kişi olarak görüyorum sizi. Her açıdan başarınız ve yükselişiniz olacak. Beklediğiniz sonuçlar çok iyi gelecek. Çünkü güzel bir iş beklentiniz var. Bir de burada çocuk mu beklentiniz ve hasret kaldığınız, uzaklarda olan evladınız veya uzaklarda olan bir e, e, akrabanız veya dostunuz olabilir. O kişiyle çok görüşmek istiyorsunuz. E, sorunlarınız bu kişiyle var. Bu yüzden bir kırgınlık ve uzaklık var ama e, sorunlarınız bir nebze de olsa azalacak arkadaşlar. Bu sorunlardan bir süreliğine kurtulacaksınız. Aranızdaki kırgınlık böyle hafife inecek. Çaba göstereceksiniz ama çabalarınız merak etmeyin, karşılıksız çıkmayacak. Her şeyin üstesinden yavaş yavaş geleceksiniz. Hem aile bireyleriniz hem siz çok mutlu olacağınız güzel bir karar alacaksınız. Çünkü yıldızınız parlamaya başlamış. Bu verdiğiniz kararla da emin olun hiç pişman olmayacaksınız. Ummadığınız anda güzel bir yolunuz, güzel bir geziniz çıkacak. Bu gezi size çok çok iyi gelecek. E, gittiğiniz yerden huzurlu ve mutlu bir şekilde döneceksiniz. Büyük bir düşmanınız var. Bakın yılanınızın başı çıkmış.
Bu o, düşmanınızı ortadan kaldıracaksınız ve yılanın başını ezeceksiniz. Bundan sonra kesinlikle size sıkıntı veremeyecek ve zarar veremeyecek. Kat kat artan eşyanız ve kat kat artan malınız var. Gün geçtikçe böyle atacak olan mallarınız var arkadaşlar. Gün geçtikçe mallarınızın hepsi de artacak. Çünkü burada gerçekten güzel paralarınız, güzel meblağlarınız çıkmış. Bir de aldığınız dualar da olabilir. Veya aldığınız güzel e, hayır dualarıyla da ilerlemeleriniz olabilir. Çünkü bir takım borçlarınız varmış burada. Bu borcunuzu ödeyeceksiniz. Bunun yanı sıra beklediğiniz bir para var. Bu parayı da o kişiden alacaksınız. Sanki birine borç mu verdiniz veya biri size bir yardım veya borçtan bulunmak istiyor ama bunun da karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Çünkü şansınızın artacağı, şansınızın düzeleceği bir döneme gireceksiniz. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Özel bakım yaptırmak isteyen, fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz.